Hah, geldi benimki.
Sahte. Demek ki sizde de sahte şeyler varmış değil mi Hüma Hanım?
Nasıl anneciğim? Bak bir sürü altın taktım. Memnun oldun mu? Hüma, baksana kızım, niye bakmıyorsun?
Beni senin altınlarınla kumar oynamakla suçladı ya hayatım. Utanıyordur, üstüne gitme.
Hadi de. Ne ki bu üstüne her şeyi tak, takıştırmışsın? Nispet mi ediyorsun sen?
Allah Allah. Ben taksam da olmuyor, takmasam da olmuyor. Arkadaş bir yaranamıyorum ki. Yalnız Menderes. Kızımızın biraz da olsa mahcup olma duygusu varmış. Ya o kadar da çekmemiş halasına.
Hümam. İyi mi kızım?
Sahteymiş bu.
Ne?
Kasadaki altınlar hala. Sahte. Bizi kandırmak için bu kadar uğraştıklarına göre babam kesin kumar oynuyor.
Geldi. Şu işi bir halledem. Sonra düşeceğiz babanın peşine. Sen kahveleri koy hadi.
Hangi iş hala? Kim geldi?
Buyur Sedat Bey.
Merhaba Hacer Hanım.
Sedat Bey mi dedi o? Bey abimin avukatı niye geldi ki?
Bilmem.
Vallahi de o.
Sedat abi. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Abim içeride, gel buyur. Gel.
He, anladım. Tamam, tamam.
Hayırdır abla? Avukat niye geldi? Kız yoksa takı takmadım diye bana davamı açacağım.
Ne yaptık Sedat? Bir şey öğrenebildin mi?
Maalesef Nizam Bey. Savcının evine bile gittim ama ağzını bıçak açmıyor.
Ne konuda savcının ağzını bıçak açmıyor abi?
Menderes. Ne olmuş biliyor musun? Hacer avukatı adliyeye göndermiş. Kızımın dosyasıyla ilgili bir şeyler var mı öğrensin diye. E, avukat dosyayı isteyince ne görsün? Dosyanın üstüne savcı gizlilik koydurmuş ya. He? Bak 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 bak. Durup dururken neyin gizliliği bu? Demek ki bir gelişme oldu ki gizlilik koydurdu değil mi?
Evet abi. Bir şey bulmuş olmaları lazım.
Yoksa kızımı bulmaya yaklaşıyoruz mu lan?
İnşallah abi. İnşallah.
Hadi inşallah.
Ha, ettin mi kahveleri?
Evet.
Lokum da koyuver, Sedat amcam pek sever.
Sedat amca niye geldi ki? Avukatlık bir iş mi var?
E, geçen gün adliyeye gönderdiydim Sedat amcanı. Git bak bakalım bizim dosya tozlandı kaldı mı diye.
Ha, dosyaya gizlilik konduğunu öğrensin de amcama söylesin diye mi? Barbaros'un üstüne mi salıyorsun amcama?
Ben susup oturmaktan şiştim gari. Sabit de hastaneden çıktı. Barbaros da ya kızımızı getirsin gari ya da bir babaya sus desin bakalım. Yoksa ben vicdanımı susturamayacağım.
Niye vicdanını susturamıyorsun abla? Hayırdır?
Kocanı diyorum e, senin altından satıp kumar oynamakla suçladım ya. Onu diyordum Hüma'ya. Hadi sen şu kahveleri içeri götür ver bakalım. Hadi, hadi kızım beni vicdanımla baş başa bırak. Hadi, hadi kızım. Hadi. Çıktı mı?